Gene dünyada ilk defa, Türkiye'de ilk defa sizden gelen desteklerle Milli Gençlik Akademisi'ni kurmuş olmamız. Burada dört tane okul olacak. Milli Medya Okulu, Yerli Siyaset, Milli Siyaset Okulu, Evlilik Okulu ve Milli, yani Milli Medya Okulu, Siyaset Okulu, Yakın Tarih Okulu ve Evlilik Okulu. Bu korkunç bir şey. Çünkü artık ne olmaması gerektiğini değil, merhaba. Ne olması gerektiğini, ne, ne yapılması gerektiğini yapıp bununla ilgili biz girişimde bulunca FETÖ direkt saldırdı. Çünkü FETÖ, ben on küsür seneden beri ne zaman ben kripto ile konuşsam, hmm, kriptolarla konuşsam, kriptolar hep analiz merkezinin yerini sorarlardı. Buyurun dedik, çıktık. Sizden gelen desteklerle, biliyorsunuz senelerdir yer arıyorduk zaten. Bulduk yerimizi ve orada yerli milli perspektifte vatansever gençler yetiştirme sevdasına düştük. Bu sevda bitmez. Yerinde duruyor zaten her şey. Ama eksiklerimiz var. Tamamlayamıyoruz onları. Bir türlü anlatamadık size biz. Aralık ayından beri, yanlış anlamayın ne olur. Aralık ayından beri ben diyorum ki Haziran'da burası karışacak. Haziran, Temmuz, Ağustos kan dökecekler. Dikkatli olun. E şimdi bakın, yayın, televizyon kuruyoruz. Siz değil de bu paralar var ya, mazınlar, mazınlar, zengin iş adamlarımız. Bunları biz şey yapamadık, gidemedik bunlara. Dolayısıyla bir yanlış anlama oldu. Böyle hani elli lirayla, yüz lirayla, beş yüz lirayla, bin lirayla bir kanal kurulur. Hayır, bir kanal bir iki milyon liraya kuruluyor. Ve sadece bir kanal kurma da değil yani. Oraya bir tane televizyon meselesi değil yani o iş. Orada bir kuruluş sermayesi diye bir sermaye ihtiyaç var. Bir arabaya ihtiyaç var, şuna ihtiyaç var, buna ihtiyaç var. Konuştuğumuz şeyler birisinin yani zenginlerimizin çok kolay zekatlarıyla halledebilecekleri konularken iş orta kademeye, bizim takipçilerimize falan kalınca biz şu anda bu televizyonun kurulmuş olması lazım. Öyle anlatayım. Yayın ne zaman kesilir bilmiyorum ben. Eğer destek olmak isterseniz açıklamada işte analiz nokta tv slash destek olun var. Kusura bakmayın. Destekçilerimize, sponsorlarımıza benim bir vefa borcum olduğundan dolayı bu yayını yapıyorum. Yoksa bir de o şerefsizlerin işte elle hazırladıkları yok P K K şeyleri bilmem neleri falan. Onun için ben yapıyorum bu yayını. Hakkınızı helal edin, destek olmaya devam edin. Çok yakında ben düze çıkarım. Kumpası biz boşa çıkarırız daha yeni yeni. Ben kimseden bir şey istememekle meşhurumdur. Kendi adıma kimseden bir şey istememekle, yani olabildiğince öyle diyeyim ben. Dediğim gibi bir önceki videoda da kime ne borcum varsa da çıkartır veririm. Sıkıntı yok. Allah yardım eder.